Herkese selamlar, merhabalar sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır umarım. Haydi bakalım. Bugün farklı bir açılımla karşınızdayım. Aslında fark, pek de farklı sayılmaz. Şöyle aklınızdaki kişiyi biraz konuşturmak istedim açıkçası. Şu an ne yapıyor, durumu nasıl, aklında kimler var, düşünüyor mu sizi, sizinle alakalı eylemleri ne olacak? Önümüzdeki süreçlerde sizi neler bekliyor? Biraz bunları sormak istedim açıkçası. Haydi bakalım, o halde siz niyetlerinizi ederken ben de kartlarımı karayım. Niyet ediyorum sizinle alakalı soracağım her soruya en net cevapları almaya. İlahi kanaldan en doğru kartları çekip size en doğru şekilde aktarmaya niyet ediyorum. Size en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Bunun yanında gönderilerimi beğenip bir de küçük tatlı yorumlar yaparsanız çok daha mutlu olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bilirsiniz ki yaptığım tüm videolar kolektifin niyetinedir. Bireysel değildir. Bireysel danışmanlıklar e, almak isterseniz Instagram hesabımdan Ebru ile Tarot'a Yolculuk hesabımdan D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Haydi bakalım. Şu kartlarımı bırakayım. Önce şuradan seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişi şu an ne yapıyor? Aklınızdaki kişi şu an ne yapıyor? Tırmanış, zirveye çıkmak, kamp yapmak, dikkatli adım atmak. Hmm, adım atmak diye, ben size adım atmak diye e, alıp kodlamak istiyorum. Siz o şekilde lütfen alın ve kodlayın. Yani burada bir şeylere tırmanma, bir şeye çıkma, bir üst, üst zirveye ulaşma, belki de o aklında istediği her neyse ona doğru bir adım atmak, o zirveye ulaşmaktan bahseder. E, ben size doğru atılan adım olarak alıyorum ve kabul ediyorum. Siz de lütfen o şekilde alıp kabul edin. Şimdi bunu en başına şöyle koymak isterim. Şimdi soralım bakalım. O halde soralım madem bu kart geldi değil mi? Direkt soralım. Adım atmak. Bana adım atacak mısın? Önümüzdeki süreçlerde en yakın zamanda bana bir adımın olacak mı?
Hayır. Hayır dedi. Neden? Şöyle yapayım arkadaşlar. Aslında istiyor istemesine ama kılıç kralıyla da ben benim istediğim gibi olacak diyor. Para altılısıyla da öyle söylüyor. <clears throat> Senin değil benim istediğim gibi olur diyor. Ben istersem adımımı atarım, istemezsem atmam. Allah Allah. Para dokuzlusuyla da biliyorum beni beklediğini. Biliyorum üzgünsün, sürekli beni bekliyorsun diyor kendileri. Ama kılıç kralıyla da benim de kendimce doğrularım var. Benim de bu ilişkide kendimce yanlış bulduğum durumlar var diyor. Neymiş peki? Bu kılıç kralı, yani bu kılıçla, kılıç kralı kartıyla bana ne demeye getiriyorsun? Ne demek istiyorsun? Sadece bir kart yanına çekmek istiyorum. Değnek ası. Değnek ası aslında aşktan, tutkudan, sevgiden de bahseder arkadaşlar. Bir şeyi çok istemekten bahseder. Acaba sevgisine karşılık bulamadı mı? O yüzden mi kılıcını kaldırıyor? Artık bundan sonra benim istediğim gibi olacak dediği durum bu mu acaba? Çünkü değnek ası <coughs> çok özür dilerim arkadaşlar. Değnek ası hani kişinin aslında size karşı tutkulu, arzulu olduğunu ve size karşı bir adım atmak istediğini de görüyorum aslında değnek asıyla. Evet, çünkü burada da adım atmak vardı. Evet, bir adım var ama bunun yanında da sert istemiyorum dediği durumu söz konusu. Çok incinmiş olabilir mi acaba? Neden istemiyorsun? Neden adım atmak istemiyorsun? Atacağım, atacağım ama henüz değil diyor. <clears throat> Ee, biz birbirimizin kaderiyiz. Biz birbirimize yazıldık. Bizim birbirimizden kaçışımız olamaz. Üstelik büyücü kartıyla birbirimizi hissediyoruz. En az senin kadar ben de seni hissediyorum. Ve en az senin kadar aslında ben de seninle iletişime geçmek istiyorum. Ve seninle her şeyi yeniden başlamak istiyorum ama birazcık daha zamanı var. Hemen değil. Çünkü gerçekten bu ilişkide beni inciten çok şey oldu. Oysa ki sana karşı, karşı arzumu, tutkumu çok iyi biliyorsun dedi. Hmm. Peki ne kadar bir süre sonra adım atarsın? Yaklaşık olarak.
Ah, para asıyla bir. Birli vadelerde. Bir ay olabilir, bir gün sonra olabilir arkadaşlar. Ben bir gün diye düşünmüyorum. Ee, bir hafta olabilir, bir ay olabilir. Birli vadelerde veya ayın birinde, ayın on birinde bu tür bu zamanlara dikkat etmenizi öneririm. Birli vadeleri verdim. Haydi bakalım. Peki bana karşı duyguların nedir? Bana karşı hala bir şeyler hissediyor musun? Beni hala seviyor musun? Sana çok değer veriyorum, seni stalkluyorum. <clears throat> Benim için çok değerlisin, çok kıymetlisin, bir inci tanesi kadar değerlisin ama bu ilişki beni çok üzdü, çok yordu. Yani evet seni çok sev, yani sana karşı bir şeyler hissediyorum, benim için çok değerlisin ama bu ilişki adına gerçekten seninle yol almalı mıyım? O yola çıkmalı mıyım? Bunun endişesini ve korkusunu yaşıyorum dedi. <clears throat> Peki bana karşı düşüncelerin nedir? Kupalar da geldiğine göre size karşı sevgisinin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar ki kupa şövalyesiyle zaten bir adımı olacaktır ama bana karşı düşüncelerin nedir dedim. Kılıç altılısıyla sizin çok düşünceli bir insan olduğunuzu söylüyor olabilir veya zihninizi çok doldurduğunuzu, her şeyi kafanıza taktığınızı düşünüyor olabilir bu kişi. En ufacık şeyi büyüttüğünüzü düşünüyor olabilir. Belki de giden taraf sizdiniz. Benim hakkımda ne düşünüyorsun dedim. Beni bıraktın gittin diyor. Seni böyle seven adamı bırakıp gittin diyor. Peki. Bu ilişki önümüzdeki süreçlerde neler bekler? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ay görebiliyorsunuz umarım. Kupa altılısı çıktı. Bu ilişki önümüzdeki süreçlerde neler bekler? Tabii ki barış bekler, mutluluk bekler, bir araya gelmek bekler. Ay çok güzel.
Yani beklesin. Şimdi e, <laughs> yanında eğer olumlu kartlar gelseydi, evet bu ilişkide önümüzdeki süreçlerde bir bir araya gelme, barış, tekrar barışma, küslüğün geçmesi bekleyecek diyecektim ama aslında önümüzdeki süreçlerde böyle bir durumun olma olasılığı evet var, yok değil. Kişi de çok istiyor, siz de çok istiyorsunuz tekrar barışmayı, bir araya gelmeyi ama burada aslan adamla kenara çekilen, düşünen, hiçbir eylemde bulunmayan, hiçbir şey yapmak istemeyen birilerini görüyorum. Gerek karşı taraf, gerek siz. Hiçbir eylemde bulunmuyorsunuz. Yani e, karşı taraf sizden bir eylem bekliyor. Siz karşı taraftan bir eylem bekliyorsunuz. Bu bir süre daha böyle gider. Kılıç dörtlüsüyle de yine birbirinizi çok düşündüğünüzü, e, bu ilişki adına nasıl yapabilirim, nereden başlasam dediğiniz bir şeylerin değerlendirmesini yaptığınız bir durum söz konusu. Ee, ama ben e, her ne kadar olumsuz kartlar da yanında gelse de yine de ben kupa altılısıyla önümüzdeki süreçlerde bir araya geleceğinizi düşünüyorum arkadaşlar, kesinlikle. Birli vadelere lütfen dikkat edin. <clears throat> Her ne kadar şu an için, şu an için değerlendireceğim, yani şu an için söylemek istiyorum. Bir eylem yoksa da önümüzdeki süreçlerde bir araya geleceksinizdir. Peki. Bana ne söylersin? Bana nasıl bir mesaj verirsin? Aklındaki kişi. <clears throat> Bu inadından vazgeç diyor. İmparator <laughs> kartıyla. Çok mu inatçı davranıyorsunuz ilişkinizde arkadaşlar? Dediğim dedik bir insan mısınız acaba? Biraz diktatör biri olabilir misiniz? Sözünüzün geçmesini isteyen biri olabilir misiniz? Bu inadından vazgeç diyor. <clears throat> Sürekli her şeyi kafana takıp kendini zindana koyma, hapse koyma diyor. Biraz rahat ol, biraz relax ol. Her şeyi kafana takma. Aslında hiçbir şey düşündüğün kadar da zor değil diyor. Yani bu kadar çok kafana takacağın kadar e, önemli bir durum yok aslında ortada. Ve bana karşı cimri olma dedi. Neden bana karşı cimrisin? Neden duygularını göstermiyorsun? Neden sevgini göstermiyorsun? Bana karşı cimri olma dedi. Ay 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 ay. Aklınızdaki kişi <clears throat> e, size karşı sistemli arkadaşlar. Sistemkar ama çok seviyor. Siz de çok seviyorsunuz. Peki siz ne yapmalısınız eğer bu kişi size bir adım atarsa? Siz nasıl davranmalısınız bu kişiye?
Bir kere ölüm kartıyla hayatımıza yeni bir dönem açılacaktır. Ama ben güzel bir dönemin açılacağını düşünüyorum. O kişi gelirse eğer hayatınızda bir yıldız doğacak. Belki de bir güneş açacak. Bolluğuyla, bereketiyle gelecek, şansıyla gelecek. Adaletli davranın diyor arkadaşlar. Adalet kartıyla eğer o kişi size adım atarsa nasıl davranmalısınız? Adaletli davranmanız gerektiğini söylüyor. Ve çok mantıklı değil de birazcık da duygusal bazı durumlara birazcık da duygusal baksanız. Yani birazcık da e, karşı tarafın penceresinden baksanız durumlara aslında. Hani bu kadar fevri olmak yerine, bu kadar öfkeli olmak yerine birazcık daha duygusal davranabilirsiniz. Birazcık daha o kişinin penceresinden olaylara, durumlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Peki. Şimdi ilişkinizle alakalı bir niyet edin veya bir soru sorun. Bakalım aklınızdaki soru veya niyete karşı kartlar ne söyler? Birka, birkaç ay içinde gereken cevabı alacaksın. Gerekli çözüm yolları sana ilahi sistemden gösteriliyor olacak dedi. Affetme çalışmaları yapmalısın. İlahi mesajın ve rehberliğin kendini ve başkalarını affet ve özgürleş. Umudunu yitirme çünkü umut mucizeler için bir kanaldır dedi. Aldık ve kabul ettik. Arkadaşlar kendinizi affedin. Bugüne kadar kendinize yaptıklarınızdan ötürü, nefsinize, benliğinize yaptıklarınızdan ötürü kendinizden af dileyin. Karşı tarafı da affedin. Arkadaşlar bu sayede e, çok daha rahat e, olursunuz ve huzura erersiniz. E, kalbinizi koşulsuz sevgiye açın arkadaşlar. Affedin hem kendisi hem karşınızdakini. Peki bir de size Tılsımlı Cevaplar kitabından bir mesaj çekmek istiyorum. Bu içinde bulunduğunuz ilişki her neyse veya şu an bulunduğun, eğer bir çıkmazdaysanız, öyle kendinizi hissediyorsanız, ne yapmanız gerektiği, gerektiği konusunda eğer kuşkularınız, endişeleriniz varsa bakalım bu kitap size en doğru cevabı versin. Haydi bakalım.
Tünelin sonunda ışıltılı bir hayat var dedi. Gerçi kamera yanlış gösterir, ters gösterir yazıları. Tünelin sonunda ışıltılı bir hayat var. Yani yaşadığın zorluklar, zorlukların sonunda, eğer şu an zorluklar yaşıyorsan, bu ilişkiyle alakalı sıkıntılar yaşıyorsan, bunun ardından ardında ışıltılı bir hayatın olduğunu, mutlu, bereketli, bolluk içeren, bereket içeren bir hayat olduğunu e, söylüyor. E, haydi bakalım o zaman alıp kabul edelim değil mi arkadaşlar? Her şey gönlünüzce olsun. Umarım her şey istediğiniz gibi ilerlesin diliyorum. Umarım aklınızdaki ilişkiyle alakalı, kişiyle alakalı e, kafanızda bir soru kalmamıştır. Uyumlanabilmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Gönderilerimi, videolarımı beğenip bir de küçük tatlı yorumlar yaparsanız çok daha memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve her birinizi e, sevgiyle kucaklıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.